Bir teklif geldi. Emeklilere e, çok büyük, tarihte belki de görülmemiş bir e, zamdan bahsedeceğim size. Ne zaman olacak bu zam, nasıl olacak bunu anlatacağım, aktaracağım ve Ankara'daki son kulisi, kulis bilgilerini söyleyeceğim arkadaşlar. Çok önemli çünkü e, artık emekliler gündemde ve daha fazla gündeme gelmeye devam edecek. İşte Ocak ayı, Ocak ayından sonra zaten Türkiye büyük bir ihtimalle e, bir seçim sürecine çok daha yaklaşmış olacak ve hararetli bir şekilde önce alttan alta sonra aleni bir şekilde seçim çalışmaları başlamış olacak. Seçim çalışmalarını da en çok etkileyen oy potansiyeli emeklilerde var. Emeklilerle ilgili de AK Parti, özellikle de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ciddi anlamda köşeye sıkışmış durumda. Neden? Çünkü bir taraftan Mehmet Şimşek'in politikaları ve sıkı para politikasını ısrarla uygulayacağız, e, talep yaratmamaya çalışıyoruz piyasadaki politikasına devam etmek istemesi var. Ama öbür taraftan e, zaman çok hızlı geçiyor ve bir e, seçim sürecine girecek. Erdoğan'ın mutlaka mutlaka kaybettiği emekli, emekli kitlesini tekrar kazanması gerekiyor. Bunun için de e, AK Parti'deki rahatsızlıklar ve bununla ilgili baskı yapmaları, emeklilerle ilgili sokağa çıkamıyoruz ve biz emeklilerle ilgili de gelemiyoruz baskıları. E bir de şimdi kendi e, ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden emeklilerle ilgili baskı gelmeye başlaması neredeyse muhalefetle yan yana e, aynı hedefleri, aynı talepleri ortaya koyması. Cumhur İttifakı ortağının, yani iktidar ortağının muhalefetle aynı talepleri ortaya koyması açıkçası Erdoğan'ı emeklilerle ilgili bayağı bir köşeye sıkıştırdı ve sıkıştırmaya devam ediyor. O nedenle ilk etapta düşünülen, e, hep böyle bahsettiğimiz gibi Ocak ayında bir refah payı. Bu refah payı Özgür Özel yüzde yirmi beşe çıkarılacağını söylüyor. E, emeklilere ve emekçilere yüzde yirmi beş artışı yapılacağını söylüyor. Hak edilen enflasyon farkı yüzde yirmi beşe tamamlanacak deniliyor. Ama e, bir takım işte kulislerde de yüzde yirmi, yirmiye tamamlanacağı söyleniyor. Yani Erdoğan'ın insaf, insafına, işte onun inisiyatifine kalmış bir durum. yüzde yirmi beşe mi tamamlayabilecek, yüzde yirmiye mi tamamlayabilecek? E, onu göreceğiz tabii refah payına. E, bu da aslında Mehmet Şimşek'e de bağlı. Mehmet Şimşek'in e, ne kadar olur vereceğine de bağlı. Ama dediğim gibi bir taraftan da seçim zamanında hızla e, yaklaşıyor. Gelmeye devam ediyor. Şimdi Ocak ayında refah payıyla geçirdikten sonra emeklilerin tepkisine bakılacak tabii ki. Hani böyle meşhur etki analizleri var ya, e, yaptıkları AK Partiler hep böyle bir şey açıklarken işte etki analizine bakıyoruz diyorlar. İşte o refah payından sonra bu etki analizine bakılacak elbette ki yine ne kadar, ne kadar geri dönüş var emeklilerden. Tepki aynı tepki mi yoksa biraz nabız düştü mü? Emeklinin nabzı düştü mü? Böyle emeklinin nabzını düşürdülerse biraz da ona göre yol alacaklar gibi gözüküyor. Ne kadar ikna ettiklerine bağlı olacak emekliye. O yüzden de işte yüzde yirmi beş belki de bu, bu, bu yüzden bu kadar ön plana çıkmıştır. Ki hani Özgür Özel yüzde yirmi beş yapma, e, planları var dediğine göre mutlaka bir, e, bildiği vardır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu ateşini düşürecek mi emeklilerin? Nabzını düşürecek mi? Bunun etki analizi yapılacak. Sonrasında Ocak ayından sonra dediğim gibi, e, bir seçim süreci ve kaybedilmiş milyonlarca oy var. Ki bugüne kadar AK Parti'yi iktidarda tutan da emekliler, hepinizin de bildiği gibi. Dolayısıyla o işte iktidara gelmek için yeniden emeklilerin oyuna ihtiyaç var. Bunu sağlamak için de tarihte görülmemiş bir zam yapılacağı iddia ediliyor. Hem de, e, işte zamanında Necmettin Erbakan'ın, e, yaptığı, e, işte zam vardı o yüzde elliler. Onun üzerinde bile artış yapılabileceği konuşuluyor AK Parti içerisinde. E, dolayısıyla bunun zamanlaması ve planlaması önemli tabii ki. İşte o seçim tarihine en yakın zam döneminde, işte tem-, önümüzdeki yıl iki bin yirmi altı Temmuz mu olur yoksa iki bin yirmi altının ocağı mı olur? Onu göreceğiz ama bu arada tabii, tabii ki enflasyon karşısında maaşlar erimeye hızla devam ederse o hedeflerini de tutturamayacaklar. O süreç geldiğinde çünkü yüzde elli, altmış, yetmiş yapsa bir şey fark etmeyecek. Yine alım gücü değişmeyecek emeklilerin. Emeklilerin alım, alım gücünün değişmesi için olması gereken belli. Seyyanen zam. Peki seyyanen zam konuşuluyor mu hiç AK Parti'de? AK Parti'de seyyanen zam şu an için en azından konuşulmuyor. Onu net bir şekilde biliyoruz. Gündemlerinde öyle bir şey yok. Ama kendi duydukları ve emeklilerin talep ettikleri şey seyyanen zam, bunu biliyorlar. Yani emekliler seyyanen zam istiyor. Bunu biliyorlar. Ama şu anda bu seyyanen zammı yapamıyorlar ekonomik şartlardan ve Mehmet Şimşek'in politikaları yüzünden. Ha o dönemde, e, büyük işte artışları yapacakları dönemde eğer gerçekten de yine yüzde elliler, altmışlar, seksenler dahi, e, emeklileri hiçbir şekilde rahatlatmayacak bir pozisyonda olursa, e, o zaman işte bir seyyanen zam düşünecektir, düşünülecektir AK Parti'de diye konuşulanlar var arkadaşlar. Bunu Aktarmış olayım sizlere. Ee, önemli, neden önemli? Çünkü e, açıkçası hep diyorum ya, şu anda artık emeklinin gündemi başlamış durumda. Ve bu ta seçime kadar da devam edecek böyle. Emekliler sürekli gündemde olmaya devam edecekler. Çünkü sürekli yoksullaşmaya devam ediyorlar. Ee, ses çıkarmak gerek. Elbette ki tepki göstermek gerek. Mücadele etmek gerek. Ağlamayan çocuğa emzik yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden de böyle e, emeklilerle ilgili konu aslında şu anda tıpkı şey gibi oldu. Hani E Y T yasası, E Y T dönemi durumu gibi oldu. E, müthiş bir e, tepki var sokakta iktidara bununla ilgili ve dolayısıyla da iktidar da e, bunun farkında olarak emekliye adım atacak gibi görünüyor. E, haliyle merhaba Bülent Bey, merhaba. E, herkese selamlar, iyi haftalar olsun. Ben de e, Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle anarak başlamak istiyorum. Bugün on Kasım, hepimizin e, matem içinde olduğu bir gün. O yüzden bunu bir kez daha buradan anmak istiyorum. E, şimdi bu <clears throat> e, şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki E Y T yasası zamanında da aynı psikoloji vardı, hatırlarsınız. E Y T yasası çıkmayacak. Hatta bize neden bu yayınları yapıyorsunuz? İşte umut tacirliği yapıyorsunuz. Vesaire vesaire, böyle birçok eleştiri geldi. Ama biz ısrarla hem aldığımız duyumları hem o dönemki süreçleri okuyarak, siyasi okuma yaparak ve de kulislerle e, araştırmalar yaparak bu yasanın eninde sonunda çıkacağını, seçim öncesi de çıkacağını söylemiştik ve e, biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nın seçim kaybetsem de çıkarmam dediği bir yasa çıkmış oldu. Şimdi aynı şey emekliler için geçerli Şebnemciğim ve kıymetli izleyenler. Yani e, şu anda bir müthiş bir umutsuzluk var. E, yani tabii zorlanıyoruz doğal olarak. Yani hayatın içerisinde hani ekmek kavgası bile veremeyeceğimiz bir zamandayız. Yani o derece ekmek uzakta. Hani ekmek aslanın ağzında dediğimiz bir deyim vardır ya. Aslan yok ki bulasın da ekmek yani, <laughs> yani o yüzden e, ama e, biz çalışmalarımıza devam ediyoruz ve sen de zaten bildirdin. Bakın gerçekten çok e, önemli duyumlar alıyoruz bu konuda. Sadece takvim bizim istediğimiz gibi değil, siyasetin istediği gibi gidecek gibi görünüyor. Yani e, seçim zamanlarında e, emekliler için öyle bir zam yapılacak ki görülmemiş denilen duyumlar o kadar çoğaldı ki kulislerde.
Ve e, şunu da söyleyelim. Hatırlarsanız e, emeklilerin en yüksek zam aldığı dönem Erbakan döneminde oldu. yüzde iki yüzden ve yakın e, zamlar verildi. Emekli maaşları bir anda e, yaşam şartlarını yakalayıp üstüne geçen bir dönem yaşadı ülkemiz. E, rahmetli Erbakan zamanında. Muhtemelen onun da üzerine çıkmayı planladıkları e, ve çok yüksek değerlerle emeklileri rahatlatacakları, çünkü yani bizim aldığımız duyumdan çılgın zamlar olacak. Tarihte böyle bir zam görülmemiş olacak gibi. Allah Allah. Yani e, tam şimdi sürece baktığınızda ekonomiye iki bin yirmi altıda tek rakamlara, iki bin yirmi yedide tek rakamlara düşecek enflasyon yani e, bir açıklama süreci var. Yani hiç sonuçlarını tutturamadılar şu ana kadar. Biz de inşallah tutturmalarını bekliyoruz tabii. Yani. Ama e, iktidarımız, yani hükümetimiz ne yazık ki e, yaptığı planları açıklıyor.